Sosyal medyada simülasyon, yığın ve linç kültürü. Baudrillard, Batı toplumlarında gerçeklik kavramının çöktüğünü, onun yerine simülasyonun geçtiğini söyler. Gerçeklik algısının bu denli değişmesinde elbette sosyal medya araçlarının rolü büyük. Ayrıca algoritmalarla artık duygular da manipüle edilerek insanlar yığın haline getiriliyor. Geçtiğimiz günlerde paylaşılan bir içerikte 14-18 yaş arası çocukların hayatı ve yaşamı sorgulama isteğini törpüleyen, iradeyi zayıflatan bir algoritmaya maruz bırakıldığı ifade ediliyordu. Bu tespit sosyal medya içeriklerinin yalnızca bireysel tercihlerle açıklanamayacağını da gösteriyor. Yığın düşünmez. Cemil Meriç, bu ülkede yığını kolayca kandırabilirsiniz. Duygularının hiçbir temele dayanması gerekmez. Yığın düşünmez, maruz kalır der. Bugün sosyal medya platformlarına baktığımızda toplumları yığınlaştıran sayısız mecra ile karşı karşıya olduğumuzu söylemek yanlış olmaz. Yığın yitirdikleri gerçeklik algısıyla kendilerine sunulan hazır ve kolay veriyi hakikat zannediyor. Bu zanla da kolayca harekete geçiyor. Üstelik sanal ortamda yüz yüze gelinmediği, bakışlar karşılaşmadığı için eleştiri bir anda linç kültürüne dönüşüveriyor. Klavyenin ucundaki birey hiç tanımadığı insanları gönüllü olarak ikna olduğu sanal dünyanın gerçekliği üzerinden hedef almaya hazır hale geliyor. Hedefe konulan kişi ya da kurum bu sanal veriler üzerinden kitlelere sunuluyor ve kitlesel bir linç kültürü inşa ediliyor. Yani dezenformasyonla linç kültürü kol kola giriyor. Özellikle afet dönemlerinde ve kriz anlarında tanık olduğumuz bu içerikler doğruluğunu kontrol etmeyen, sorgulamayan, bilgiye değil duyguya yaslanan yığınlar tarafından hızla yaygınlaştırılıyor. Kriz büyüdükçe iştahları artıyor. Bu sürece ilk olarak gezi olaylarında tanıklık ettik. Günlerce gerçekliği çarpıtılan bir simülasyona maruz kaldık. Hem de çok sinematik, şık görsel ve içeriklerle. Kırmızı elbiseli kadını unuttunuz mu? Ya da piyano çalan adamı? Yangınlar, seller, hatta 6 Şubat depremi. Kriz büyüdükçe iştahları daha da arttı. Film platosundan fırlamış karelerle gerçeklik algımızı bozmak için yığını kendi ürettikleri simülasyona maruz bıraktılar. Bazen sanatçılar kullanıldı, bazen siyasi figürler. İnsani duygulardan arınmış, hedefe kilitlenen birer makine gibi benzer cümle ve ifadelerle simülasyon, dezenformasyona, ardından da linç kültürüne dönüştü. Linç kültürünün şehveti. Sıfır takipçisi olan bot hesapları yazmıyorum bile. Gerçek hesaplar gerçeğin çarpıtılmasını hiç aldırış etmeden klavyenin arkasına saklanarak kolayca linç kültürünü beslediler. Sair zamanda sözde kadın hakları savunuculuğu yapanların sadece aynı fikirde olmadıkları için bir kadının nasıl linç ettiğine tanık olduk. Avrupa'da tıp eğitimi almış bir kadını hiç çekinmeden cehaletle itham ettiler. Bazen bir yemek yarışmasındaki yarışmacı günlerce lince maruz kaldı. Bazen bir baba, bir emekçi, bir politikacı, bazen bir sanatçı hedef alındı.
En acısı da hedef kişi veya kişilerin çocuklarına ait verilerin paylaşıldığına tanıklık etmekti. Çocuğu falanca okulda okuyor, okul çıkışına gidin, gidelim ifadeleriyle çocuklar hedef gösterildi. İnsanlar içindeki vahşiyi linç kültürünün şehvetine bıraktı. Ve bazen insanların kendine ait gerçekliği de bozuldu. C grubu sözde sanatçılar, fenomenler sadece bol takipçileri olduğu için bir anda kendini entelektüel birer kanaat önderi zannetti. Bazen günlük hayatta tek bir cümlesini dahi kendi başlarına kuramayacakları içerikler paylaştılar. Elbette yığın yine düşünmedi ve yine maruz bırakıldı. İlle de çocuklar. Özellikle 18 yaş altı çocukları korumak devletin görevidir. Yazının başında bahsettiğim bir anlamda 5. kol faaliyeti de olan algoritma oyununa çocuklarımızın gelmemesi, yığınların linç kültürünün aracı olmaması için devlet tedbir almalıdır. Tıpkı TikTok'un sahibi Çin'in kendi ülkesinde TikTok'u kullanmaması ve başka versiyonu kullanması gibi. Unutmayın, teknolojinin gerçek sahipleri ve gerçek kullanıcıları teknolojiyi icat edenlerdir. Sosyal medya sadece birer eğlence ve iletişim aracı değildir. Özgürlükle falan da pek ilgisi yoktur. Teknolojiyi icat edenler mecrayı yönetir, kullanır ve manipüle ederler ve insanları kendi ürettikleri bilgiye hatta duyguya mahkum ederler. Siz seçici bir kullanıcı mısınız yoksa bir yığının parçası mı? Dikkat edin, teknolojiyi kullanırken kullanılmayın.